Ne deniyor ona? Hani linç. <laughs> Ama linç böyle çok böyle ucuz kelimeler geliyor bana, kusura bakmayın gerçekten. Bunun sebebi de yine işte yayınlarda adımı geçiren şahsın söylediği şeylerden ötürü. Ben Cemre ile hiçbir sorunum olmadığını kendisine de söyledim. Telefonda da konuştuk. Ben kendisini takip ettiğimi de söyledim. Takip de ediyorum zaten. Başarılarının da devamını diliyorum. Üzerimden yük kalkıyor da birazcık hafifledim. <laughs> O yüzden yani kesinlikle hiçbir sorunum yok. Zaten bu arada TikTok'ta ilk tanıştığım insanlardan birisi kendisi. Hiçbir zaman kendisiyle de ailesi, hani fan kitlesiyle dalga geçmek gibi bir... Niye dalga geçeyim abi? Hani şimdi böyle konuşasım geliyor. Ciddiyeti hiç bozmak istemiyorum ama hani bırakın Cemre'yi, kimseyle bu zamana kadar dalga geçecek hiçbir şey yapmadım. Çünkü ben hani tamamen bağımsız yürümeyi tercih ediyorum insanlardan. Ne bileyim TikTok'ta olsun, genel olarak sosyal mecrada olsun kendimi bütün TikTok kullanan fenomen kitleden hani ayırmak istedim. Ama arkadaşlığımı tabii ki de tuttum ama beraber kimsenin hani adım anılmasın, kimseyle bir olayım olmasın, şöyle olmasın, böyle olmasın diye elimden geldiğince bunu tutarak hani kaosta gündeme gelmek istemedim hiçbir şekilde kısacası ve böyle bir şeyle karşı karşıya kaldığım için de çok özür dilerim. Bu algı yapma, içerik yap hani dediğim video yanlış anlaşıldı. Orada hiçbir isim kullanmamama rağmen sanki Cemre'ye söylemişim gibi bir algı oluştu. Bunu zaten açıklamıştım Instagram storylerimde. Sonra zaten Cemre'nin kendisiyle de konuştuk ve hani genel olarak herkese söylediğimi söyledim. Çünkü TikTok'ta herkes diyor artık hani kaos olmasın, algı olmasın, şu olmasın, bu olmasın ama bunu diyen herkes, ay dizim uyuştu çok kötü. Bunu diyen herkes birileriyle olan özel hayatını paylaşmaya devam ediyor. İşte ben şununla ayrıldım, şununla şöyle oldu, bununla böyle oldu diye paylaşmaya devam ediyor. Yani bu kaos ve kaos yapmayalım diyorsunuz, kaos yapıyorsunuz. Ben genel olarak buna bir tepki göstermek istedim. Çünkü içerik hani üreten insanların da önü kesiliyordu bu tarz magazinlerden ötürü. Ama Cemre'ye söylemişim gibi bir algı oluştu. Cemre'nin kendisiyle de konuştum. Tekrardan söylüyorum. Sonra sanki ben işte Cemre'nin arkasından konuşuyormuşum gibi insanlar. Umarım o insanlar beni izliyordur şu an. İnsanlar işte Cemre'nin arkasından konuşuyormuşum gibi işte Yeliz senin hakkında böyle bir şeyler söylüyor. İşte Falan demişler. Ama şöyle düşünün. Birçok insan birçok fenomenle ilgili bak Yeliz şu şu senin hakkında şöyle söylüyor demiştir. Bana da söylemiştir. Herkes herkesin hakkında böyle şeyler söylüyor. Ama ben bu zamana kadar gidip de o kişiyi arayıp hesap bile hani sormadım. Çünkü böyle şeylerin gerçek olmayacağını biliyorum. Ama Cemre'ye bu tarz şeyler çok fazla gitmiş ve Cemre de haklı olarak kız geldi beni tekrardan aradı. Hani ben bunu çok fazla duyuyorum. Hani ne böyle bir şey varsa söyle. Ben de kendisiyle konuştum. Hatta şunu bile düşünüyorum artık. Cemre ile artık bizi birbirimize mi düşürülmeye ben anlamıyorum gerçekten. Birbirimize mi düşürülmeye çalışıyoruz? Hani ne yapıyoruz ben gerçekten anlamıyorum. Bu arada tekrardan özür dilerim yayında kendisinin adını geçirdiğim için. İsim geçirmeden bir yayın yapmak istedim. Yani kısaca hayatımda asla yapmadığım, başıma da gelmesini istemediğim bir iddia var. Aldatma iddiası. Kesinlikle doğru değil. Özel, şöyle düşünün. Gerçekten Allah korusun, gerçekten ben bir insanı aldatmış olsam dahi çıkıp bu canlı yayında o kadar insanın içerisinde söylenecek bir şey değil. Bu bir özel hayattır. Özel hayatın gizliliği diye bir kanun var bildiğiniz üzere. Bu ihlal edildi. Emin olun üzerime iftira atılmasaydı belki de konuşmayacaktım ama yani bana konuşma hakkı doğdu ve ben kendimi haklı olduğum konularda sonuna kadar adil bir şekilde savunacağım. Yani olayların iç yüzünü bilmeden tek taraflı kesinlikle bir şeyleri tartışmanız, yani karar vermeniz ve o insanın üstüne bu şekilde gitmeniz gerçekten hoş değil. Ben sadece bu yayın, hani hayatımda ilk defa böyle bir yayın yaptım ve umarım tek olur. Bir daha böyle bir şeylerle beni karşılaştırmayın istemiyorum. Ben kendi içeriklerimle gündeme gelmek istiyorum. Kendi yaptığım içeriklerimi konuşturmak istiyorum. Bu zamana kadar hiçbir videomun altında işte birine gönderme ya da bir şey de yapmadım. Hiçbir videomda bunu yapmadım. Zaten beni takip edenler de bilir. Hiçbir şekilde kimseye gönderme yapmadan içeriklerimi paylaşmaya da devam edeceğim. Yani bu kadar. Yine içeriklerimle var olmaya devam edeceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Hayatımda hiç kimse yok şu an ve tek başıma ilerlemeye devam edeceğim. Bu benim için bir tecrübe oldu. Kimseye güvenmemem gerektiğini öğrendim. Bundan sonra da temkinli yaklaşacağım insanlara. Birileriyle özel anlarımı paylaşırken, özellikle birine kendi özel hayatımdan bir şeyleri paylaşırken dikkat edeceğim. Bu benim için bir tecrübe oldu. Ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Anlayışınız için çok teşekkür ederim. Bu kadar. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Bakayım başka <laughs> şu an söylemem gereken başka bir şey var mı aslında, onu düşünüyorum.
Ha, çok özür dilerim. <laughs> Unutmuştum. Telefonla şeyle konuşurken, Cemre'yle konuşurken Cemre'nin fan sayfaları... Deniz arıyor. Efendim?
Ee, Yeni sen miydin?
Yayın. Bir dakika, ney ben miydim?
Pardon pardon. Hani numara farklı ya.
Ha fark, aynen dedim ya annemin numarasıyla aradım diye.
Ha, tamam, unuttum, kusura bakma.
Tamam önemli değil, iyi akşamlar. Telefon konuşmamıza diyorum ki fan sayfalarını al üstümden lütfen diyorum. Yani çünkü fan adı altında açılan sayfalar bunlar. Fan sayfası demem gayet normal. O da fan değil aile diyor. Buna bir şey demiyorum zaten ama gidip de işte ne demişti işte şeylerini al üstümden mi ne? Yani o şahsiyetin dediği gibi bir cümle kullanmadım. Fan sayfalarını lütfen üstümden al. Hani böyle şeyler yapıyorlar. Bu durum beni çok rahatsız ediyor. Menajerlerimi de hani çok rahatsız ediyor demiştim. Bu konuda böyle. Kendisiyle zaten hani konuştuk, hallettik. O yüzden bakın ben gerçekten özel hayatımı şu an mesela bu telefon konuşmasını bile hani söylemeye utanıyorum. Ben özel hayatımı hiç kimseyle paylaşan bir insan değilim. Ben ileride belki erkek arkadaş yapıp Allah Allah, Allah'ım neyse artık başımız yandı da böyle belki bir erkek arkadaş yaparım. Bir şey olur ileride, ciddi bir ilişkim olur. Yine sosyal medyaya yansıtmam. Ama gerçekten evleneceğim raddeye gelirsem eğer, evleneceğim hani zaman söylerim bu arada. Ama hayatımda biri olacak mı olmayacak mı? Bunu bilmenizi istemeyeceğim. Çünkü ben sadece içeriklerimle konuşulmak istiyorum. Özel hayatımla değil. Bu kadar. Özel hayatımı konuşmak istemiyorum. Bu konuda gereğini yapacağım. <laughs> Teşekkür ederim. Ay, <laughs> hiç de böyle şeyleri beceremem. Hani konuşma yapmayı falan. Çünkü ben de üzülüyorum ve benim de psikolojim etkileniyor. Ben <laughs> 3-4 gündür yani yemek bile yemiyorum, uyuyamıyorum burada. Ben de insanım. Hani benim de bir insan olduğumu hesaba katarak bunları düşünün. Empati kurun ve iki taraflı düşünün. Hani söyleyeceklerim bu kadar. Ya şu an düşünüyorum başka bir şey var mı söyleyeceğim. Şimdi unuturum. Sonra tuvalette ya da uyurken falan aklıma gelir. Türk'ün aklı ya kaçarken ya <laughs> gelirmiş ya. Öyle. Ya bu kesinlikle bir R ya da U dönüşü değil. Ben sadece kendimi açıkladım. Biriyle bir sıkıntım olsa, sorunum olsa da söylerdim. Kimseden hiçbir şekilde korkum da